Bugün de işten geç çıktık ya. Hava da karanlıdı. Aa, şimdi tek başına yol çekilmez. Muhabbet ister. Şimdi arkadaşlar işten çıkarlar. Onlarla birlikte gidelim. Şurada bekleyeyim de.
Esselamun aleyküm ehli kabir.
Aleyküm selam Mustafa emmi.
Allah.
Aman ya. Ne oldu Mustafa emmi?
Aman ya, o bizim Mustafa emmi değil mi?
Ya yetişin ya.
Ya ne oldu Mustafa ya?
Ya gelin.
Ne oldu buna ya? Ne oldu?
Selam verdi. Selamını aldım, bayıldı ya.
Mustafa emmi. Ya bu sana selam vermedi ya, bu kabristana selam verdi ya.
Allah.
Allah Allah. Sen niye selam verdin?
Tamam. Değil mi?